Şimdi size on tane altın kural vereceğim. Çevirmenlere özellikle ama çevirmen olmak isteyenlere ya da dili bir dili öğrenmek isteyenlere de çok yararlı olacağını düşünüyorum. Şimdi bir, çeviri yaptığı dili çok iyi bilecek çevirmen. Deyimsel ifadelere, atasözlere varana dek bunu iyi bilmesi lazım. Hemen bir örnek verelim. Curiosity killed the cat.
Curiosity killed the cat.
Birebir çevirirsek merak kediyi öldürdü diye çeviririz. Ama kediyi merak öldürür. Niye? Çünkü bizdeki atasözleri genellikle geniş zamanda kullanılır. Araba devrilince yol gösteren çok olur. Üzüm üzüme baka baka kararır. Yumuşak atın çiftesi pektir. Sen zot ben zot. İneğe kim verecek ot? Ağaca balta vurmuşlar neyleyim sapı bendendir demiş gibi. Yani burada birebir çeviriden kaçınıp onu biz Türkçe'de nasıl ifade ediyoruz? İşin özü bu. Hani çeviri yaparken bir laf vardır ya, çevirinin güzeli sadık olmaz, sadığı güzel olmaz diye. Hani onun gibi burada hemen bir kadına benzetmişler niyeyse çeviriyi. İki, gramerini iyi bilmen lazım. Özellikle de Türkçeden o dile doğru çeviri yapıyorsan bu olmazsa olmaz. İngilizceden Türkçe'ye çeviri yaptığın zaman ki bizde daha çok böyle çeviri yapılıyor. Hani burada grameri yüzde yüz bilmem bazen gerekmiyor. Niye? E çünkü zaten anlıyorsun ya. Hani onun için zaten ben de bu kanalı kurarken buna dikkat etmeye çalıştım. Yani önce dili anlaman lazım senin. Çocuk dili öğrenirken gramer mi öğreniyor? Baba bana oyuncak al dediği zaman al, yüklem, baba, <laughs> özne böyle öğrenmiyor çocuk. Daha sonradan öğreniyorsun. Hani bu şuna benzetebilirsin bunu. Mesela kulaktan gitar çalarsın, bağlama çalarsın ya da flüt neyse. Daha sonra nota öğrenirsin. Notayı öğrenmeseydin de sen o müziği çalıp çıkarabiliyordun zaten. Niye? Kulağın iyi mesela, değil mi? Onun mantığını anlamışsın. Dil de öyle bir şey aslında. Ama İş ilerlediği zaman beste yapmaya falan başladığın zaman nota öğrenmen gerekiyor. Daha iyi yapıyorsun. Ya hocam ya ben nota öğrenmesem beste yapamaz mıyım? Yaparsın belki. Yani gramer bilmeden çeviri yapar mısın? Yaparsın. Ama Türkçeden İngilizceye çeviri yaptığın zaman grameri bilmen gerekir mutlaka. Belki bu konuda ayrıntılı bir video çekilebilir. Şu anda emin değilim.
On bin like gelsin çekeceğim lan söz.
<laughs> Hani böyle şeyle pazarlığa girişenler oluyor ya, dinleyici veya izleyici kitlesiyle. Ki ben Türkçeden İngilizceye çeviri yaptığımda mutlaka ana dili İngilizce olan birine bunu kontrol ettirdim. Niye? E çünkü daha iyi kelime seçiyor senden. Daha iyi kelime seçiyor. Article'larda mutlaka hata yapıyor insan. En azından ben kendi adıma söylüyorum. Mesela the. The article'ı çok sorunludur yani. Nereye gelecek, nereye gelmeyecek bazen bunu bilemeyebiliyorsun. E buna niye gelmedi diyorsun. Çünkü ana dil düzeyinde o dili bilmediğin için zaten bu kanalın aslında esprisi burada. Hani ana dil düzeyinde öğrenebilir misin bir dili? O ülkede uzun yıllar kalırsan ve dille haşır neşir olursan öğrenebilirsin. Bunun örnekleri var. Evet, bunun örnekleri var. Çok güzel Türkçe konuşanlar var mesela. Masal falan anlatıyorlar hatta.
Ben Türkiye'ye geldi, Türkiye'yi çok sevdi. Rakı şiş kebap güzel, boğaz güzel, yine gelecek ben.
Şeklinde muhteşem Türkçe konuşan insanlar var. Demek ki biz de İngilizceyi sular seller gibi konuşabiliriz yani.
Ama e, okuma üzerinden giderek daha sonradan da konuşmaya başlayan biri olarak o dil kullanmadığın için bu aşamaya gelmek zor. Ama yakınına gelebilirsin. Yani bir dilin ana dil seviyesinin yakınına gelmek de büyük olaydır. üç. Renkleri çok iyi bilecek. Ne demek şimdi ya bu renkler, yani mavi, kırmızı. Evet ama bazen böyle arada kalmış olan renkler var. Mesela boz, gri rengi. Ben mesela genellikle böyle İngilizce kokan kelime kullanmak istemem. Gri gibi. Ne kullanırım bunun yerine? Boz, kurşuni, kül rengi. Özellikle hani edebi çevirilerde güzel, hoş duruyor böyle yaptığın zaman. Vişne çürüğü. Ne renk mesela vişne çürüğü değil mi? Vişne, bunu bir kafanda canlandırabilirsin. Taba rengi, füme rengi gibi. Bunları iyi bilmek lazım. dört. Ölçü birimlerini çok iyi bileceksin. Bir inçin iki virgül elli dört santimetre olduğundan başlar bu iş. Bir onsun yirmi sekiz virgül otuz beş gram. Galonun işte dört buçuk litre. E, milin, deniz mili bin sekiz yüz elli dört metre. Ha diyeceksin ya hocam ben bunlara sözlükten bakarım. Ya sözlükten bakarsın ama mesela
Kule sana sesleniyorum. Uçak üç bin beş yüz fitte.
Mesela dediği anda sen bunu hemen üçe bölerek ha bir kilometreden biraz fazla diyebilirsin. Neden? Çünkü bir foot feet çoğulu. Bak bu arada bazı kelimelerin çoğulu es gelmiyor. Burada da bir çoğulu e, kuralsız olan kelimeler de var. Mesela foot, e, feet oluyor değil mi? Ya da mouse, mice oluyor. Fare, fareler gibi. Bu yan bilgiyi geçtikten sonra ne diyecektim? Kara mili. Ha bu arada mesela denizde geçen bir öykü çeviriyorsan, yani bunları ezbere bilirsen daha iyi çeviri yaparsın. Kafanda o hemen oluşur. Sözlüğe de bakarak tabii ki sağ, sağlamasını yap. Ya bu arada kardeşim şu dil devrimi yapılırken şu nokta virgül olayını niye olduğu gibi almadınız? He? İngiliz ya da Amerikalı
three point five.
üç buçuk. Ben ne diyorum? üç virgül beş. E şimdi ondalık sayı bizde öyle ifade ediliyor. Onda point de ifade ediliyor. E şimdi o kadar hepsini almışsan bunu niye almadın? Hani burada niye <laughs> virgül yaptın? Ne bize bu ne kattı? Onda nokta yapaydın. Bitti mi? Bitmedi. İngiliz on iki yirmi iki bin yirmi üç diye yazıyor. Önce ayı yazıyor. Ben günü yazıyorum. yirmi on iki iki bin yirmi üç diyorum. E bu da karışıyor. Şimdi alfabeyi almışsın. Metrik sistemi almışsın. Bunu herhalde Fransa'dan alınmış bu. Fransa'da bu metrik sistem ilk bulundu diye hatırlıyorum. Hani tarihinin yazılışıyla ondalık sayıların yazılışını niye almadın? beş. Coğrafyayı iyi bileceksin. Bizim bir coğrafya öğretmenimiz vardı, burada bir anı anlatayım. Böyle biz bir şey bilemeyince bize derdi ki, oğlum bana bir şey olmaz. Sen sokakta it taşlarsın. <laughs> Siz de it taşlamak istemiyorsanız coğrafyayı iyi bilin.
I am the ocean.
I am the human.
I'm water. I'm most of this planet.
I am the master of this planet.
Every stream, every cloud, and every raindrop, it all comes back to me.
Every stream, every cloud, and every raindrop, and it all runs away from me.
One way or another, every living thing here needs me.
One way or other, every living thing here hates me. Güldük, dinlendik, eğlendik. Şimdi konumuza dönelim. Hangi okyanus nerede başlıyor, nerede bitiyor? Ada ülkeler nerelerde? İşte mesela Dead Sea, Ölü Deniz diye çevirirsen bunu Fethiye Ölü Deniz'e karışabilir mesela. Bu Lut Gölü demektir. Şeyde çok vardır bu işte. Ne bileyim Persian Gulf diye geçiyor. Basra Körfezi, İran Körfezi de dersen olur mu? Olur. Ama hani Türkçe'ye geçmiş olan karşılıklarıyla bilirsen çok daha iyi bir çeviri yapmış olursun. O coğrafyayı ve alanı iyi bildiğinde anlaşılır yani. Altı, ülkesinin anayasasını iyi bilecek. Ha bunun çeviriyle alakası yok yani. O lazım olur diye bilsin. Yedi, matematik de bilmesi lazım. Ya hocam ne gerek var, motorlar hepsini yazıyor. Yazıyor oraya feet kaç metre. Ya sen bil. dört foot dedi adam mesela, değil mi? bir foot, foot ayak yani. Demin de söylemiştim hani çoğulu feet. Yani bir adımın büyüklüğü. Sen adımının büyüklüğünü biliyorsun. Yaklaşık olarak otuz santim falan yani bir adım. Ha diyelim bir şey çeviriyorsun, on foot dedi adam. He, bir foot otuz virgül kırk sekiz santimetre demek ki üç yüz dört virgül sekiz santimetre. Öyle deme. üç metrede. Hani onu olaya yuvarla. O adam çünkü hani on foot dediği zaman yuvarlak bir rakam telaffuz etmiş o. Bizdeki on metre gibi ya da hani on kilometre gibi. Ya da dedi ki mesela we sailed five miles in open sea. Böyle dedi adam. Sen o zaman şimdi ha bak bu olay denizde geçiyor. Denizde geçtiği zaman e, şeyi çevirmiyoruz genellikle. Hani e, mili kilometre yapmıyoruz. Yine beş, beş milse beş mil diyoruz. Olay karada geçiyorsa, tamam mı? O zaman diyoruz ki bir kara mili nedir? bin altı yüz dokuz metre. Onunla onu çarpıyorsun. O zaman da şöyle demeyeceksin. Mesela diyelim çarptın bin altı yüz dokuz metre bir kara mili. beş mil sekiz bin kırk beş metre deme. sekiz kilometrede. Ha, matematikle ilgili kesin hesap gerektiren bir konuysa o başka. O zaman santimine kadar çevir hepsini yani. sekiz. Kutsal kitapları bilecek. Özellikle Tevrat'ı bilecek. Neden? Çünkü çevirilerde Bible alıntıları çoktur. Bu arada Bible dendiğinde çoğunlukla eski ahit kastedilir. Gospel dendiğinde daha çok İncil'i hatırla. Bible dediğinde eski ahit. Bunu iyi bilmen, okuman sana çok büyük katkı sağlayacaktır. Çünkü gerçekten yani yabancı eserlerdeki yazarlar kendi kullandıkları dilde buraya çok gönderme yapıyorlar yani. dokuz.
İmla kurallarını çok iyi bilecek. Şimdi tabii bu boş bir iddia oldu aslında. Nedeni şu. İmla kuralları derken ha, imlanın A'sında inceltme var mı yok mudan başlayıp hangi kelime bitişik yazılacak, hangi kelime ayrı yazılacak, tam bir ne kuyusuydu o, gayya kuyusu mu ne derlerdi ona. Bu Türk Dil Kurumu bazı kelimeleri bölerken bazılarını birleştirmekte bir sakınca görmemekte. Köpek balığını ayrı yazıp karaciğeri neden bitişik yazdığı asla anlaşılamamaktadır. Türkiye nereye götürülmek istenmektedir? Şimdi her yayın evinin yoğurt yiyişi ayrı olduğundan çeviri yaparken, hani kitap çevirisinden bahsediyoruz burada çoğunlukla, karşılaştığın sorunları not alarak sor yani. Bunları tabii yayın eviyle çözebilirsin. Ama Türkçenin ekleri, sesli düşmesi, işte kahve altı kahvaltı oluyor falan filan. Bu diğer dillerde de var. Mesela Fransızca'da da var böyle bir şey hatırladığım kadarıyla. Ki'lerin ayrı bitişik yazılması. Dediğim ki'yle halbuki deki ki'ler ayrı mı bitişik mi olacak? Evimde kedi varla benim evim de soyuldu. Ulan hep de kötü olumsuz örnekler veriyoruz ya. Bu gibi eklerin ayrı mı bitişik mi olup olmayacağını bilecek. Bir de haddini bilecek. Tabi ana dilini de bilse iyi olur.